Aşçı olmak isteyen arkadaşlar bir kere önceden kendini tartması lazım. Ben bu işe uygun muyum? Ben bu işi yapabilir miyim? Mutfak ortamına girdiğinde ben buna hazır mıyım? Kendisine soru sorması lazım önce. Ben buna müsait miyim? Ben bu işe uygun muyum? Yani kendime bu işte güvenim var mı? Yoksa korkak mıyım? Yapamaz mıyım? İleride tabii onu kendilerine sorarlar. Çünkü vereceği karar radikal bir karar olacak onun için.
Kesinlikle.
Gerçekten kolay değil. Mutfak dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Kendini eğer ki hazır hissediyorsa, eğer ki ben evet ben müsaitim mutfağa, kendimi tarttım, yapabilirim düşüncesi varsa başlasın. Küçük yerde çalışmaya başlasın, evde yapmaya başlasın. Ama yapsın, mutlaka yapsın. Yanlış yapsın ama yapsın. Hani ben bir yemeği yaptım, işte ben bunu yaktım. Artık bitti, yapmak istemiyorum. Benim için her şey bitti, ben bunu yapamadım gibi hayallere kapılırsa, kendini hemen salarsa olmaz. Pes edersek olmuyor bu işte. Denemen gerekiyor, üstüne gitmen gerekiyor aşçılıkta. Yanlış yaptığında bu seni kamçılaması lazım. Sana bir kırbaç vurması lazım ki kendiniz gelesin, bir silkelenesin. Tamam, hemen de suya salmamak lazım her şeyi. Benim artık umudum bitti. Ben bu eti pişiremiyorum, ben bu yemeği yapamıyorum dediğinde psikolojikman tabii tükenmişlik, umutsuzluk şeyine giriyor.
Kendini sal.
Benim tavsiyem üstüne gitsinler, yapsınlar. İş onlardan korksun. Ben öyle söyleyeyim. İşten çekinmesinler. İş bir öcü değil. Yaptığımız iş öcülerle de olmuyor. Şefler ısırmıyor, öyle düşünmesinler. Bir şeyleri sorsunlar, sürekli merak etsinler. Yani bu işin aslı eğitim konusunda üniversiteyi yakalayabilirse, o havayı soluyabilirse ne ala. Üniversitesi gerçekten bu işin okunabilecek, okunması gereken bir meslek, öyle söyleyeyim. Mutlaka okullarına gitsinler. İyi niyetli yaptığı sürece işini, severek de yaptığı sürece gerçekten şey olmuyor, sorun olmuyor. İş etiğine gelmek istiyorum. Çalışma arkadaşlarımla mesela yeni başlayacak kişiler iyi bir network kurması gerekiyor. Bana göre iyi bir iletişim bağlantısı olması gerekiyor. Çünkü şöyle söyleyeyim, 5 sene önce kurduğu bir iyi bir iletişim, o ustayla kurduğu bir iyi iletişim, o kominin ya da o aprantinin 5 yıl sonra karşısına çıkabilir. Yani bu işe başlayacak kişi iyi bir referans kendine yakalamalı. Çünkü Türkiye çevresinde İzmir'de de aynı şekilde biz İzmirli olarak, İzmir Profesyonel Aşçılar Derneği olarak ilimiz olarak nereye gitsek illaki bir tanışmışlık çıkıyor ustalar arasında.
Mesleğimizin ne kadar dünyası büyük olsa da Türkiye şartlarındayız. Benim İzmir'de çalıştığım bir kişi yarın öbür gün ben İstanbul'a ya da Ankara'ya gittiğimde karşıma çıkabilir. Çıkmaz değil. İyi bir şey yakalaması gerekiyor. Yani insan kazanması gerekiyor bu konuda.
Evet.
Gerçekten işe yarar. Dil konusuna da değinmek istiyorum ben.
Bu arada hemen bir iki selam var. Onları alalım lütfen. Senem Doğan Usta selam söylüyoruz.
Evet.
Aleyküm selam. Selam, sana da selamlar olsun. Şef Osman Yılmaz, Ekmekçiler Otel Ekipmanları Danışman Şefi. Sana da selam olsun.
Osman Şef'im. <laughs> Evet.
Teşekkür ederiz. Bu arada yine tabii Instagram adıyla kodlayarak okuyorum. Bal.nzm, yani Nizam da olabilir, Nazım da olabilir, bilemiyorum. Diyor ki Berkay diyor gerçekten bizleri onurlandırıyor.
Evet.
Yaptığı işler mükemmel. Genç bir yetenek, kendini iyi anlamda yetiştiren, alttan gelen meslektaşlar için de örnek bir model Sayın Kayabaş demiş. Şef Osman Yılmaz ne demiş?
Sağ olun.
İşimiz ve sloganımız belli bir müşteri daima haklıdır. Seviyeyi koruduğu sürece onlar isteyecekler bize veririz.
Evet.
Zaten aynı düşüncedeyiz.
Müşteri veli nimettir.
Evet.
Müşteri veli nimettir.
Aynı düşünceleri paylaşmışlar.
<laughs> Ama kaçık olmamak şartıyla <laughs> şef.
Tabii her şey bir yere kadar zaten Osman Şef de aynı düşünceleri, duyguları yansıtmış.
Aynen öyle.
Evet.
Yani dil konusuna da değinmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz bir dil bir insan, bir dil bir aşçı kalıbına da çıkıyor bu. Yabancı dillerini geliştirebilirler bu konuyla ilgili.
Bir Mersin'den selam var. Onu da alalım. Mehmet nokta Mara. Sayın meslektaşlarım, ilk defa sizlerin programınıza katılıyorum.
Evet.
Mersin'den saygılar diyor. Bizden de hem size Mersin'e saygılar, teşekkür ederiz.
Evet.